Sonbahar mı geldi Yaprak dökersin Sen baharı yazı gönül Ne vakit gördün Viran bağlar gibi Gazel dökersin Al yeşil bağları gönül Ne vakit gördün Bir garip bakarsın Çıplak dağlara, kırağı yağıyor gönül artık bağlara Bu ne duman çökmüş yüce dağlara Mor sümbül dağları gönül ne vakit gördün Bahar ile yazdan kalmamış eser Soğuktur geceler gönül Ayaz buz keser Gökyüzünde kuşlar Kalkmış göçeyler Baharda kumrular gönül Ne vakit gördün Baharda kumrular gönül Ne vakit gördün